Karabaş.
Hala koşuyorlar. Helal Allah. Helal olsun. Bravo. Hala daha koşuyorlar. Hava yedi dereceye düştü. Koyar mı? Koymaz. Neden? Çünkü sıcağız. Hem bol sürdüm. Vücut sıvı korudum. Hala kameranın şarjı var, iyi. Riders on the Storm. Whew. Ha, pedaldan geliyor bu gıcırtı. This is a mad world. Woohoo! Garfield, ne haber? Anam. Çıktık çıktık. Rolled again. Bahçen high.
Karabaş yavrum. Hayırlı akşamlar. Çocuğum Karabaş. Melankolik mi takılıyorsun? Gerçi biçim birden fazla Karabaş var burada. Hangi kim bilir hangisi? Looking in the mirror. İkinci bataryam da bitti. Üçüncü bataryaya geçtim. Hava çok güzel. Tatlı bir serinlik var havada. Yol bilgisayarının ölçtüğü derece yedi. Yaklaşık bir buçuk saat önce Gökbel Yokuşu'nun gölge kısmında da yedi, hatta altı dereceydi hava. O açıdan çok bir değişiklik yok. Yakılan katı yakıtlar böyle bir sis bulutu yapıyor. Hava kalitesi düşüyor. Biz bisikletçiler <laughs> zorlanıyoruz. O yüzden turu uzatmayalım. Önce marinaya, oradan eve. Eve giderken de BİM'e. Oradan da boza alalım. Ekmek alalım. Tulum peyniri alayım. Omlet yaparım, omlet yerim. Ah. Sürüşün otuz beş kilometresi geride kaldı. otuz beş kilometre boyunca neler yaptım? Ortalama hızımı tahmin edeyim önce. Aklıma geldi. En sevdiğim oyun. Şu an benim ortalama hızım bence on beş nokta üç kilometre. Güzel salladım bence. on beş nokta iki. sıfır onda bir sapma. <laughs> Düşündüm çünkü. Gökbel'i çıkarken on dörtlerde falandım ya da inerken. Geldim, hesap ettim. Dedim ben on beş kilometrenin üzerine zor çıkmışımdır dedim. on altı hiç değilimdir dedim. Nihayet netekim tuttu. Ortalama on beş nokta iki kilometre hızla sürüyorum saatte. otuz beş kilometre geride kaldı. altmış yedi metre. Ne altmış yedi metresi ya? altmış yedi ortalama kadansım var. beş yüz otuz beş metre tırmanışım var. yüz on dörtte ortalama nabızım var. Nabızım düştü. Ortalama nabızım düştü daha doğrusu. Performansı sürmediğim için. Kaç saattir sürüyorum? iki saat on altı dakikadır sürüyorum. Bu sürüş böyle giderse kabaca üç saatte Allah'ın izniyle bitebilir.
Do what you wanna. Come on. What you wanna. Ayaklarım hafiften çıtırdan üşümeye başladı. Benim termal çorap ya da su geçirmez çorap bulup almam lazım. Kışlık çoraplar bile kılıfa rağmen ayağı üşütüyor. Üçüncü saate doğru soğuğu alıyorsun. Soğuğu almaya başlıyorsun ayaktan. Hadi elleri koruyorsun. Elle sıcak kalıyor. Ama ayakta henüz o sıcaklık olayını yakalayamadık. Yarın ben bir buçuk kilo hurma alayım ya. Ya da iki kilo hurma alayım. Zamlanmadan. Ulan yanlışlıkla tıkladım. Şarkı durdu. Zaten aman aman bir şarkı değil.
Kulaklık nerede lan? Heh. Oo. Güzel. Ne haber lan?
Amca var burada. Bu arkadaş YouTuber. <laughs> Videosunu izledim. <laughs> Lan Marmaris'te de çok YouTuber var ya. <laughs>
Bilsin.
Tamam. Kardeleni götürmüyoruz o zaman. Kardeleni götürmüyoruz.
Bana Çocuk bu. Her an her şey yapabilir. Vision in my mind. Yazın buradan böyle gitmek ne mümkün, anasını satayım. <laughs> iki yüz kişi oluyor şurada. Şimdi yirmi kişi anca var. Hava da biraz serin, biraz ama böyle little little. <gasps> Serin olunca daha az insan oluyor. Oh. It's okay. Diridirit. Diridirit. Hani turn right back home. Dırıdırıdım. Dırıdırı. Şarkı da güzel. D J Bartez güzel şarkılar çalıyor ya. Adamın hakkını yemeyelim. Yılların D J'i. Dırıdırırım. Dırıdırırım.
Better than ever. Hakikaten lan aynısı. <laughs> D J Partisinin dediği kadar var. We make it. You take it.
Ona göre direkt. Dersin tamam mı? Hani
Adam köpeği dolaştırıyor lan. Dırıdırırıt. Dırı. Woo. Aha, neyin üstünden geçtim lan ben? <laughs> Sak sak. Şakir gibi sürüyorum ya. Gonna today holiday. Ne haber lan?
Au! <laughs> Michael Jackson gibi şarkının ortasında au diyorlar. Bu da Michael Jackson'la feyz almış. Etkilenmiş ne dersin? Dayı oğlum kusura bakma geçmiş bulundum. Fotoğrafında çıktıysam kusura bakma affet beni. <laughs> Durduramıyorum da. Kışlık eldivenle basması zor oluyor. <laughs> Tövbe estağfurullah. Oh. Ne kadar mutlu oldum, mesut oldum, rahat ettim anlatamam. Belediyeye verdikleri bu hizmetten ötürü teşekkürü bir borç bilirim. <laughs> Ay. Corazon. Acıktım lan. Şimdi sürüşü bitirme zamanı. Eve gidip sınırsız yemek <laughs> yiyebilirim. Ayaklarım yine çıtır çıtır üşümeye devam ediyor. Mesela şu an sürüşün iki buçuk saati geride kaldı tahminim. Evet, iki buçuk saat. on derece altı sıcaklıkta on ile yedi arası diyelim. iki buçuk saat anca dayanıyor ayak. Kılıf koruyor ama ayağın üşümesinin önüne geçemiyor. Şu an onu yaşıyorum ama önemli değil. Allah'tan sürüş bitiyor. Bu ne demek oluyor? Ah. Kışın bu giyimle, giyimden kastım ayak. Bu çorap, bu ayakkabı kılıfıyla üç saatin üzeri sürüş zor. Olur mu? Olur. Ama hafif zorlamış olurum kendimi. Mesela şu an sol elimde eldiven yok. Elim soğuktan kesiliyor. Hafif hafif ama. Hafif hafif. Video kapanış konuşmamı yapacağım. Ondan şey yaptım. Oh. Müziği durdurayım. Cibelek seni.
Neyse. <laughs> Yaklaşık iki saat kırk beş dakikalık bir sürüş yaptım. Şu an kırkıncı kilometreyi bitirdim. Verilerim aksın diye bekliyorum. kırk kilometrelik bu sürüşte ortalama benim ha, son on kilometrelik ortalamam sanırım on altı buçuk ama iki saat kırk dakika kaç dakika yapıyor? <laughs> yüz yirmi kırk daha yüz altmış. yüz altmış yüz yetmiş dakikalık bu sürüşümde ortalama altmış sekiz kadansla ilerlemişim. Uh, on beş buçuk kilometre ortalama hızım var. yüz on iki ortalama nabızım var. Aylardır nabızsız sürüyordum. Nabız bandı takmıyordum. Geri başladım. Ve en güzeli ama en güzeli <laughs> beş yüz otuz sekiz metre tırmanışım var. beş yüz otuz sekiz tırmanış tırmanış değil aslında da. Balanda yolu açık olmayınca durunca da kendimi gece vurmak istemediğim için ya vurulur mu vurulur da kudurursan yani. <laughs> Ya da tırmanış hedefin olursa vurulur. Ben tırmanış için kendime net bir hedef koymuyorum. Benim bu yıl için tüm hedefim bisiklet üstünde olmaktı. Yıl boyunca olmaktı. Günde bir buçuk saat aktivite yapmaktı. Bunu seneye hesaplamam lazım. Bir buçuk saat bisiklete döndürebilirim. Bir buçuk saatlik günlük ortalama aktivitenin yıla yayılmasında yürüyüş de var mesela. Bisiklete çıkamadığım gün yürüyüşe çıktım diyelim. Bir buçuk saat yürüdüm. Yürüyüşte hani dengeleyebiliyorum. Ama gene güzel oldu ya. Bisiklet yoluna gireyim. Bakayım gelen giden yok. Arkada da yoktur ama bakayım gene arkada da yok. Ne yaptım? Can kurtaran bakış attım. Oh. Elim üşümeye başladı be. Vallahi elim üşümeye başladı. Oh. Takayım artık kamerayı. Kapanışımı yaptım işte.